Ne güzel bir gün.
Ne güzel bir gün.
Yine koyunum.
Aa,
Ah, ne be arkadaşlar burada. Şu evi almayı düşünüyorum. Çok güzel. Ama ben de sadece
ben yatacağım.
şu bakkalda da eskiden biraz çalışmış mıydım bilmiyorum. Ha, akşam olmuş. Hemen şöyle yatacağım ben.
De.
Sandığımda da çok dolu gösteriyor. Sabah oldu.
Sabah olmuş. Aa, fakir. Sen mi taşındın buraya?
Evet. Oh!
Evet, evet.
Oh! Oh, ölüyorum.
Ne?
Şu bakkalda çalışmayı düşünüyorum.
Ben havuzumda yüzeceğim. Havuzumda yüzeceğim.
Ne be abi, sen de çalışabilir miyim? Evet abi.
Çalış. Benim adım Eylül.
Sen de çalışabilir miyim?
Çalış, ben ekmekçi.
Tamam.
Bir sürü elmasım var. Ben buraya dükkan açtım ya. Neyse şu kapıyı gireyim. Burayı hiç kimse bulamaz. Ben burada bir yer.
Heh. Tamam, ne? Ne söyle bana. Tarif et.
Ha, mavi ev.
Kaç tane ekmek?
Mavi, mavi ev.
Kaç tane ekmek?
Ha. Aa, 3. 3 ekmek. 3 şey.
Tamam. 3 ekmek, 3 elmas.
Sen evet, 3 elmas. Sen karşında 3 elmas alacaksın.
Önceden ödenmiş mi? Önceden ödemiş sana. Evine bakın ya. Tık tık tık. Evde değil sanırım. Şuna bakın. Merhaba. Sizi evde göremedim de. Ben şuradaki bakkalda çalışıyorum. Ekmek sipariş etmişsiniz.
Evet.
Ekmekleri getirdim ben de.
Tamam. Elması veriyorum.
Ah. Evet, dağıttım.
Ha, ben sana elması versin.
Ha, tamam, elması var. Nerede ya?
Tamam, veriyorum. Hop.
Uf, çok güzel böğürtlen. Ben de sana.
Alako.
O ne elindeki ne?
Hiçbir şey.
Al.
Elmas blok verdi. Evet abi ben aldım. İşte böyle koydum sizin oraya.
Ye.
Tamam, ben karşında kaç elmas alacağım? 3'tü değil mi?
Ha, evet.
Hemen şöyle aldım.
Eylül, bu getirmesin siparişleri. Sen getir. Özgür. Bu evi ben yaptım. Bu evi gezdiririz.
Arkadaşlar şu evi çok almak istiyorum. Bir de elmas. Çalışacağım ben de.
Bu ev çok güzel.
Almak yok zengin. Diye.
Biliyorum, benim evim var. Ben yaptım o evi.
Evet. Ah. Minik oyuncuklarımda da zor ilgileniyorum. Aha, mamayı duyunca hemen geldiler.
Merak etmeyin.
Tamam, o şimdi.
Böyle
Hey, o ne oluyor? Ay, koyunlarım doğuracak sana. Dur bir şunu besleyeyim.
Şurada nane yemek seviyorum.
O doğuruyorlar. Bakayım ona bakayım. Aa, yine mi ki? Ama olsun, önemli olan görünüş. Bakkal abi yine çalışmaya geldim.
Benim evim nerede benim?
Bakkal abi yine çalışmaya geldim.
Ha, sen bir istek yok.
Hı, tamam. Ay hop hop. Ha, arkadaşlar siz miydiniz? Ben de ip atlıyordum. Birazcık da örümcek öldüreceğim. Çok iğrençler. Hadi gel. Bu sayede ağaçları temizleyip bakkal abiden para alıyorum. Elmas alıyorum. Hemen şöyle. Hemen şöyle. Ay. Ben de şey yapacak ya. Hemen şöyle.
Hey fakir, benim evimi gezebilirsin.
Heh, tabii. Hemen şöyle gezeyim ya. Oo, güzelmiş ya. Evet. Kitaplarda ne yazıyor? Nane yemek çok seviyorum yazıyor. Nane yemek yine çok seviyorum yazıyor. Aynı.
Hı hı.
Aynı.
Ay o gelmedi, hemen ben çıkayım evimden. Yoksa kitaplarını okuduğuma üzülecek. Hemen. Hemen şöyle. Dediğini yaptım abla. Örümcekleri temizledim. Ben hemen alabilir miyim? 3 elmas.
Bir tane.
Bir tane alıyorum.
Senin hayvanın var mı fakir? Bakabilir miyim?
Evet. Koyunlarım var.
Bakayım.
Rengarenk.
Bir de bir tanesinin iki tanesinin tüyleri.
Ne? Size ne yaptılar? Ya. Canım koyunlarım. Canım koyunlarım. Sizler daha çok küçüksünüz ama ya. Ya.
Yok, ben hiç mi crafting table yok? Tamam, crafting table yok mu? Ben hep envanterden mi yapacağım? Yahu şuradaki odunları kazayım.
Heh, Zeynep abla. Ay, Zeynep abla diyorum ya. Eylül abla. Şimdi bir sipariş geldi mi?
Gel.
Tamam, ben de örümcek var sonra.
Aa, kuşlardan bir tanesini alacağım. Ama onlar benim için.
Ben de patlayayım. Ah, bayağı bir zaman geçti ya. Ay. Çok korkuyorum ben bu aralarda. Birazcık daha patlayacağım ben. Yok, yok, hop, hop. Ah, bir sipariş gelmiş mi diye Eylül ablaya soracağım.
Servis var.
Heh, geldim Eylül abla.
Aa, hoş geldin. Hoş, hoş, hoş. Hoş, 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 hoş.
Ne siparişi?
Bugün ha, sipariş şu. Ama kızma, tamam mı?
Tamam.
Gene zengin abla.
Oh. Kaç ekmek?
Bakıyorum. Bir. Nedense bugün çok ekmek istemiyor. Çok ekmek istemiyor.
Tamam. Ah. <laughs> Şarkı söylüyorum. Tık tık tık.
Ve hiçbir elmas almayacak çünkü bugün Hiç elmas vermeyecek yani.
Evet, tamam.
Evet.
Ekmek siparişiniz.
Evet tamam.
Alabilir miyim elmaslarımı?
Tamam bir tane.
Bir de maaş mı?
Maaş tamam. 2. <coughs> Hadi 3.
İyi ki çalışıyor.
Korkum nasıl matematik yapar? Ben sen?
Ay 7 tane elmasım oldu evet arkadaşlar. Hey!
Hey ne var?
Ben bu evi satın almak istiyorum. Al.
Tamam.
Evet arkadaşlar oldu. Şuradaki eşyalarımı alıp oraya taşınacağım.
Hey arkadaş olalım mı?
Tamam.
Evet gel o zaman havuzunda yüz.
Tamam.
Neresin?
Buradayım.
Gel hadi havuzunda yüzelim.
Evet.
Ya. Arkadaşlar atlayamadım. Çakacaktım sana yahu. Makinesine çarpacaktım. Çak çak çak.
Aa! Ay burada kaldım ben.
Aa burası benim gizli evim ama. Gel. Aa arkaya gel. Heh burası. Gel. Aa.
Burası neresi?
Gel. Yukarı yıkar.
Kim? O tahta mı?
Bilmem.
Çekil.
Unuttum.
Ben de meşale var.
Koy.
Ay.
Ya bir çekil.
Bekle çekil orada.
Çekil bir.
Ay özür dilerim.
Çekil. Şimdi
Bir yere koyamıyorum.
gel.
Bekle.
Aa burada kuyu var. Gel.
Geldim. Akşam olmuş.
Hemen. Orası benim gizli evim.
Bakın! Dın dın dın. Ne buldum arkadaşlar? Bu tesadüf. Bak! İntikamcı! Bir de mideli.
Bu eve gelmeyecekler. Buradan ne istiyorsun bize?
Şu mideni ben öldüreceğim.
Ben öldüreceğim. Hep sen öldürüyorsun.
Ah!
Gel.
Ah! Al sana.
Öldürdün. Bana bir şey geldi.
Ne yazıyor? Aa!
Kötü. Öf ya, bir de bu mu?
Onu evde okursun.
Bu yakın arkadaşıma. Ah, canım çok az. Öldüm.
Yeah, olamaz.
Arkadaşım.
Evime gideceğim.
Benim eşyalarım ne olacak?
Her sabah alırız.
Öf.
Örümcek zaten bir kapıdan geçemiyor. Ah. Yakında yaratık mı var? Ah. Gel.
İyi geceler.
Oh! Ah! Ben şu sinir örümcekten dolayı...
1, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Oh. Oh ya. Oh.
Hey! What time is it?
Bilmem.
It's muffin time. It's muffin time.
Ciddiler mi?
Beni yayın artık.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like. Oh! Çabuk game mode al. Game mode al. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Abone olmayı, like atmayı